I miss you down.
Korona midye, sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı, viski yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. Gelsene bana çakal kocaman karada, lafı bile duyduğum arada derede. Aramadım onu ama yanlış anlama, sörf yapılan hep farklı dalgalar. Elinde duramaz canlı canlı ya, vampir gibisin kanlı kanlı lav. Aşk yaşanır mı kanka kanka ya, dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. Her günü yeni kız farklı pantolon, bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok, benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir dahası yok dedim ama inanmıyor. Hayal mayal rüya hatırlıyorum, sana katlanmak bebek bayağı bir zor. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım.